Bu uçaklar artık belge üzerinde ne olursa olsun emniyetli olarak addedilmiyor. Hele ki bu saatten sonra devletin bir bakanı biz bu uçakları emniyetli bulmuyoruz demiş. Konu bitmiştir.
Bu uçak uçabilecek kapasitede değil. Uçsa dahi performans verebilecek bir kapasitede değil.
Türk Hava Kurumu'nun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok.
Tüm bu yangınlara üç uçak, dokuz tane insansız hava aracı, bir tane insansız helikopter, bir yangın söndürme tankı, otuz sekiz helikopter, altı yüz seksen arazöz, elli beş iş makinesi ve tüm kamu kurumlarından dört binin üzerinde personelle bu mücadelelerimize devam ediyoruz.